Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Mühendislik Fakültesi'nde kimyada öğretim üyesiyim.
Evet.
Profesör doktor olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık 40 yıldır aynı fakültede hem eğitime katkı hem bilimsel araştırmalara katkı olmak üzere 40 yıldır aynı fakültede çalışmaktayım.
Tabii, isminizi öğrenebilir miyiz?
Ben Profesör Doktor Ayşe Zehra Aroğuz.
Evet, ve eğitimimize verdiğiniz katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım. Üniversitemizde, ya şimdi bizler sanayici olarak yani araştırmaktan, geliştirmekten ne bununla ilgili bir ekipmanımız var, ne de atölyemiz. Yani zaman zaman üniversitelere böyle projeler, araştırmalar yaptırmak istiyoruz da bununla ilgili sanayide sizlerle işbirliği yapan, size araştırma getiren firmalarımız var mı? Veyahut da bu şekilde araştırmalar yapıyor musunuz sanayi kuruluşlarına? O konuda sizden bilgi almak istiyoruz.
Aslında çok güzel bir konuya değindiniz.
Evet.
Biz İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa olarak araştırma üniversitesiyiz. Türkiye'de ilk 10'a giren araştırma üniversitesi olduğumuz için biz zaten bu tür projeleri üniversite olarak yapmak durumundayız.
Evet.
Örneğin bu sene TÜBİTAK Bizim öğrencilerimize, Mühendislik Fakültesi öğrencilerine 66 tane yapmış olduğu projeler TÜBİTAK tarafından kabul edildi.
Evet.
Çeşitli firmalardan öğrencilerimizle işbirliği yaparak çeşitli firmalardan projeler alındı. Tabii şu anda o firmaların hepsini tek tek saymam zor.
Evet.
Ama belki konularını da tam olarak söylemem bilmiyorum tabii proje olduğu için açıklamam.
Evet.
Ama web sayfamızda bu projelerin alındığına dair bilgiler bulunmaktadır. Biz öğrencilerimize destek veriyoruz bu projelerin gerçekleştirilmesi için.
Tabii. Şimdi bu projeleri öğrencilerimiz bir yandan eğitimlerini sürdürürken onlar hazırlıyorlar değil mi?
Tabii ama tabii danışman öğretim üyeleri başlarında olacak.
Tabii.
O şekilde bir yıllık, 1,5 yıllık projelerimiz var. Onun dışında öğretim üyelerinin aldığı projeler de var. Özellikle üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde. Bizim kimya mühendisliği bölümü polimerler, plastikler, kauçuklar üzerine çok geniş çaplı araştırmalar yapıyorlar ve bunların sanayiyle işbirliği var.
Evet. Evet.
Bunun dışında bizim üniversitemizin teknokenti var.
Teknokent, evet.
Bu araştırma merkezi var, kuluçka merkezlerimiz var.
Araştırma merkezi, evet.
Buraya firmalar müracaat ediyorlar. İşte kendi problemleri varsa yansıtıyorlar. İlgili öğretim üyeleri bu problemlere sahip çıkarak firmalarla işbirliği yapıyor. Onun dışında kendi öğretim üyelerimiz kendi projelerini orada sunuyorlar.
Evet.
Kuluçka merkezlerinde ya da işte Teknokent'in hazırladığı bazı toplantılarda sanayicilere sunuyorlar. İlgili arkadaşlarımız işbirliği yaparak bu projeleri geliştiriyorlar. Yani üniversitemiz bu konuda gerçekten büyük faaliyet atılım içerisinde.
Tabii, tabii, tabii.
Onun dışında işte burada da görüldüğü gibi Protek var.
Bu da Protek hocam. Proje teknik gibi.
Yine proje, evet.
Evet.
Yine bu projelerin alındığı, kullanıldığı, işte denetlendiği sistemlerimiz var.
Evet.
Yani her şey sistematik olarak yürümekte.
Evet.
Ve hakikaten son yıllarda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa proje konusunda çok büyük atılımlar yapmaktadır.
Evet. Peki Türkiye'ye şu an polimer teknolojileri, polimer konusunda geldiği noktada nasıl buluyorsunuz? Zannederim bir uluslararası konferans da düzenlediniz.
Evet.
Konferansınız nasıl geçti? Türkiye şu anda polimer teknolojilerinde nerede dünyaya göre bir, siz dünyayı da biliyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Evet, doğru.
Bir karşılaştırma yapabilir miyiz?
Tabii ki Önce şunu söyleyeyim, biz Eylül 2023'te uluslararası çok büyük bir kongre düzenledik. Benim başkanlığımda, üniversitedeki arkadaşların desteğiyle. Şu anda yeri gelmişken özellikle rektörümüze ve rektör yardımcımız Profesör Doktor Erol İnce'ye çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı.
Evet.
Bu organizasyon vasıtasıyla yurt dışında çeşitli ülkelerden, işte Kore'den, Japonya'dan, Tayvan'dan
Kaç ülke oldu aşağı yukarı hani katılan?
katılan yurt dışından 12 ülke, Türkiye haricinde 12 ülke vardı.
Evet.
Yurt içinden de katılan öğretim üyesi arkadaşlar oldu. Sunumlar yaptılar. Kendi çalışmalarını bizimle paylaştılar ve çok memnun bir şekilde ülkemizden onları çok güzel ağırladık.
Evet. Evet, evet.
Sağ olsun ülkemizdeki bazı firmalar bize destek oldular.
Evet.
Kauçuk Derneği ile o zamanlar işbirliği yaptık.
Evet.
Onlardan da bazı teknik destekler aldık.
Evet.
Bunu da şu anda teşekkür etmek istiyorum derneğimize.
Evet.
Çok güzel bir kongre oldu.
Tabii.
Şimdi bu kongreler her 2 senede bir farklı ülkelerde yapılıyor.
Evet.
İşte geçen sene Türkiye'de, ilk defa Türkiye'de yapıldı.
Evet.
Ben de Asya Polimer Topluluğu diye bir topluluk var. Asya Polimer Topluluğu'nun yönetim kurulu üyesiyim.
Evet.
O topluluğun ilk Türk yönetim kurulu. Hem de ilk kadın. Yani toplulukta yönetim kurulunda hep erkek arkadaşlar var.
Evet.
İlk defa bir Türk ve bir kadın yönetim kurulu üyesi olarak seçildim. Böylece ülkemi de en iyi şekilde temsil ettiğimi düşünüyorum.
Tabii yok. Kutluyoruz sizi ve çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bir çalışma. Yani dünyada Türkiye'nin bilim alanında ön plana çıkması bizlerce çok önemli.
Teşekkür.
Tabii sizler bizim yüzümüzsünüz dünyaya hani bizi teknoloji ve bilim konusunda hani tanıtıyorsunuz.
Çok sağ olun. Sizlerin desteğiyle tabii ki.
Bunlar için teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Bu güzel röportaj için teşekkür ediyoruz ve çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Ben bu arada ben size çok teşekkür ederim. Sene içinde polimer dersleri veriyorum öğrencilerimize.
Evet.
Seçmeli ders ama öğrenciler seçiyorlar. Polimer çok yaygın olduğu için teknoloji olarak. Bu konuda ben de derneğinize çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çünkü sizler, özellikle Behlül Bey, siz ve Bora Bey, derslerimde bazen öğrencilerimize gelerek sunumlar yaparak onları polimeri, kauçuğu tanıtma fırsatı yaratıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet.
Bilhassa teşekkür ediyorum.
Her türlü desteği vermek isteriz.
Sağ olun. İnşallah işbirliğimiz devam eder.
Devam eder.
Çok güzel çalışmalar yaparız diye düşünüyorum.
İnşallah. Devam edecek inşallah.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür Biz teşekkür ederiz hocam.
Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi, doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz. Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi, doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.